Sonic oğlum daha fazla bu şekilde kalamazsın, artık iyileşmen gerekiyor. Biraz daha bu şekilde kalırsan sonsuza kadar böyle kalacaksın. Senin böyle kötü kalmanı istemiyorum canım oğlum benim.
Evet Sonic, baban doğru söylüyor, iyileşmen lazım artık.
Ben Arif abiyle konuştum, birazdan beyaz iksir getirecek buraya.
Arkadaşlar Sonic bugün iyi birisine dönüşmezse ölecek. Hadi hep beraber onu iyi birisi yapalım. Video attığınız her like Sonic'i iyi yapar. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Hemen iyileştirelim seni.
Hayır olmaz, ben iyileşmek istemiyorum. Bu şekilde kalmak istiyorum, böyle çok iyiyim ben. Oğlum ama bu şekilde kalamazsın artık. Yoksa siyah iksir yan etkilerini göstermeye başlayacak. Siyah iksir seni çok kötü birisine dönüştürür. O yüzden hemen beyaz iksir içmen lazım. Artık zamanı geldi, eski haline döneceksin. İyi olacaksın tekrardan. Hayır ben iyi olmak da istemiyorum. Bu şekilde iyiyim ben, böyle kalacağım.
Sonic böyle kalamazsın diyoruz, anlamıyor musun? Hem bize hem şehirdeki herkese bir tehlikesin sen. Anlıyor musun bunu?
Hayır anlamıyorum, siz beni kıskanıyorsunuz işte. Ben beyaz iksir falan içmeyeceğim, haberiniz olsun.
Sonic olmaz öyle şey diyoruz sana, anlamıyor musun? Bu beyaz iksiri bugün içeceksin. Yoksa seni var ya böyle bir hapishaneye kapatırım, daha da çıkartmam, haberin olsun.
İstediğinizi yapın, ben içmeyeceğim diyorum, anlamıyor musunuz ya? Ben o beyaz iksiri içmeyeceğim.
Arda ne yapacağız oğlum ya? Sonic içmeyeceğim deyip duruyor. Böyle olmaz bu kardeşim.
Bilmiyorum vallahi Rüzgar, bilmiyorum ya, aklım çalışmıyor. Çocuk sahibi olmak ne kadar zormuş ya.
Miray anneciğim yukarıda ne oluyor? Benim Sonic aşkım niye bağırıp duruyor?
Şey son gün Sonic'in artık beyaz iksirden içmesi lazım. Çok fazla siyah iksir etkisinde kaldı. Biraz daha beyaz iksir içmezse sonsuza kadar böyle kötü kalacak.
Ay o zaman içsin, bu niye böyle zorluk çıkarıyor ki?
Fakir birader bu Arif beyaz iksiri ne zaman getirecek? Seslere bakılacak olursa yukarıda Sonic'i durduramıyorlar galiba. Sonic içmemekle ısrar ediyor gibi.
Evet kardeşim, galiba içmek istemiyor Sonic. Ama yani sağlığı için içmesi lazım. Hem ayrıca Sonic baba olacak ya, böyle bir şey olabilir mi? Kötü bir şekilde oğluna nasıl babalık yapabilir?
Vallahi bilmiyorum kardeşim ya. Bu işler çok garip olmaya başladı. Kendimi iyice de yaşlı hissediyorum.
Aynı şekilde ben de yaşlı hissediyorum kardeşim. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Sen merak etme, Arif birazdan beyaz iksiri getirir buraya. Bütün olaylar çözülür o zaman.
İnşallah kardeşim inşallah. Bu siyah iksiri de artık bu sefer kökten yok etmek lazım. Olmuyor böyle.
Haklısın, ne desen haklısın kardeşim. Ona bakalım bir ara.
Ya sen nasıl bir babasın ya? İçmeyeceğim diyorum, zorlayıp duruyorsun beni. Sonic düzgün konuş benimle artık, yeter ha. Vallahi bir tane tokat basacağım sana. Sen nasıl konuşuyorsun benimle böyle? Ben daha babamla bu şekilde hiç konuşmadım. Bana ne, ben içmeyeceğim o beyaz iksirden diyorum, anlamıyor musunuz? Kimse bana zorla bir şey yaptıramaz, vallahi kaybolurum. Hüsamettin bu Arif ne zaman getirecek beyaz iksiri artık? Hayır ne oldu, yolda kayıp mı oldu anlamadım ki, niye bu kadar geç kaldı?
Gelir birazdan ya Arda, merak etme, işi çıkmıştır.
Hadi bakalım inşallah. Yoksa Sonic kaçacak gibi gözüküyor.
Arif birader benimle dalga mı geçiyorsun ya? İki saattir bakıyorum işlerlere, yok burada kardeşim. Ne demek yok ya, olamaz öyle bir şey. Kerem komiser, ben sihirle yolladım oraya beyaz iksiri, orada olması lazım. Tam da fakirlerin evinin kapısında olması gerekiyor. Dikkatli bak kardeşim, oralardadır yani. Allah Allah oğlum, sana yalan mı söyleyeceğim ya, bakıyorum işlerlere, yok burada birader. İksiri görünmez mi yaptın anlamadım ki. Birader ben dediğim gibi iksiri oraya gönderdim Hatta ışınlanıp gitmiş mi diye de bir bakmıştım. Oradaydı, kapının önündeydi oğlum, dikkatli bak ya. Korkutuyorsun beni. Kardeşim sana yalan mı söyleyeceğim? Sonic'in ilacı o ya, Allah Allah ya. Ben Sonic'e yamuk yapmam. Burada değil işte, ya sen yalan söylüyorsun ya da çalındı kardeşim iksir. Başka açıklaması olamaz yani. Of ya, bu nasıl iş böyle? Beyaz iksiri aldığıma göre artık Sonic kardeşimin hayatını kurtarmış oldum. Bana bir hayat borçlu. Kimse böyle bir şeye cesaret edemezdi yoksa. Sonic kardeşim hem kötü hem de güçlü. Böyle kalması lazım. Beyaz iksiri alarak ona yardım ettim. Yaşasın be, kardeşime yardım ediyorum. Ne kadar iyi bir kardeşim ben.
Arda, Rüzgar, ne oldu oğlum burada? Herkes niye toplanmış buraya? Kerem komiser oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Kaktüs abi çok ciddi bir sıkıntımız var. Birisi Sonic'e vereceğimiz beyaz iksiri çalmış.
Ne? Beyaz iksir mi çalınmış? Nasıl olur oğlum bu? Kerem komiser Arif beyaz iksiri sana göndermemiş miydi?
Evet birader, bana gönderdi göndermesine de gönderdiği yerde yoktu yani. Her yere baktım, her sokağa baktım. Hatta üşenmeyip toprağa da kazdım kardeşim. Yerin altına da yoktu yani. Birisi mutlaka çalmış o iksiri. Başka açıklaması yok, olamaz yani.
Tamam da oğlum beyaz iksir insanların işine yaramaz ki, niye çalsınlar ki? Hayır yani mantıksız yani, olamaz böyle bir şey.
Demek ki olmuş Kaktüs abi. Vallahi biz de anlamadık. Beyaz iksiri insanlar ne yapsın yani?
Ben de onu diyorum işte Rüzgar, insanlar ne yapsın ki beyaz iksire? Allah Allah ya, çok garip ya. Dur bakayım dur, ben geliyorum bir zenginle fakire sorayım. Kardeşim siz beyaz iksir çalınırken dışarıda mıydınız? Bana ipucu lazım.
Yok be birader, biz zenginle evin içinde yaşlılığı konuşuyorduk. İyice yaşlandık da onu öyle mi düşünüyorduk işte.
Sonic'in tedavi olmasını istiyoruz kardeşim. Bir an önce o beyaz iksir bulunmazsa var ya Sonic sonsuza kadar kötü kalacak.
Evet zengin evet, onun ben de farkındayım. Ama insan niye beyaz iksiri çalsın ki anlamadım ya. Her şey çok anlamsız geliyor.
Vallahi çok garip kardeşim.
Neyse yapacak bir şey yok, bulacağız artık. Hadi arkadaşlar sizler de bana yardımcı olun. Acaba beyaz iksiri kim çaldı? Gizemli adam mı çaldı? Kırmızı Sonic mi çaldı? Sünnetçi mi çaldı? Keko mu çaldı? Kötü Hüsamettin mi çaldı? Yoksa Ali mi çaldı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazana yorumuna kalp atacağım. Beyaz iksiri bulmamız çok önemli. Sonic'in başka şansı yok. Bugün o beyaz iksiri içmesi lazım. O yüzden ben hemen sorguya başlayacağım. Merhaba gizemli adam kardeşim. Sana birkaç sorum olacaktı.
Sor bakayım kardeşim, sor bakayım. Yanıtlayalım, ne olacak? Zaten artık tek işimiz bu oldu. Bir anda evimden alıyorsunuz beni.
Ne yapalım birader, şehirde sürekli bir suç işleniyor. E sizler de suçlusunuz yani, daha önce suçunuz vardı. O yüzden hemen evinizden alıp geliyoruz. Neyse konumuz bu değil şimdi. Söyle bakayım bana, Sonic'in beyaz iksirini sen mi çaldın? Şehrin kötülüğünü mü istiyorsun?
Yani evet, şehrin kötülüğünü istiyorum istemesine de Sonic'in iksirini ben çalmadım kardeşim.
Ne? Sen çalmadın mı?
Vallahi ben çalmadım.
O zaman sen çalmadıysan kim çaldı kardeşim? Şehirde adam akıllı başka kötü yok ki. Ali çalmış desek Ali de yani çalmamıştır bence. En son Arda ona güzel bir ceza vermişti. Hala unutamadı ona. E, Hüsamettin çaldı desek zaten o az önce siyah iksir içip kötüye dönüştü. Çünkü beyaz iksiri bulmak için daha güçlü olması gerekiyordu. Keko zaten böyle bir işi beceremez ki. Sünnetçi de yapamaz. Kerem komiser oğlum kim çaldı bu iksiri? Hiçbir kimseyi görmedin.
Vallahi görmedim kardeşim. Vallahi görmedim ya. Görsem niye söylemeyeyim?
Of ya oğlum sonsuza kadar kötü mü kalacak benim? Ne kadar Şanssız bir babayım ben. Çok şanssızım çok.
Arda dur, sakin ol ya, bulacağız merak etme. Söz veriyorum bak, akşama kalmaz beyaz iksiri bulacağım ben.
Harbiden Arda ya, biz neleri aşmadık kardeşim. Bunu da aşacağız, merak etme.
Durun bakayım durun, burada sorgulayabileceğim tek bir kişi kaldı. O da Kırmızı Sonic. Şehrimize yeni geldi. Hemen de şüpheli olmuşsun.
Bilmiyorum ki Kaktüs abi ya, beni aldıkları gibi getirdiler buraya, anlamadım olayı.
Kırmızı Sonic bak bana doğruyu söyle kardeşim. Eğer doğruyu söylemezsen aşağıdaki boşluğu boylarsın vallahi. Ya da sana farklı bir ceza düşünürüz. Şimdi söyle bakayım bana, Sonic'in beyaz iksirini sen mi çaldın?
Eee şey şey ya abicim.
Anlayamadım, ne dedin?
Uf ya tamam açıklıyorum, yakalandım. Evet ben çaldım, kardeşimin iyi olmasını istemiyorum. Çünkü ben onunla bu şekilde daha iyi eğleniyorum. Hem de o daha güçlü, daha mutlu.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Eğer bugün o iksiri içmezse var ya sonsuza kadar kötü kalacak Sonic. Vallahi bizi bitirdin ya. Bittik be kardeşim.
Dur dur telaşlanma kardeşim. Gün batımına kadar vaktimiz var.
Evet ama güneş batmak üzere, hızlı olmalıyız. Nereye sakladın hemen söyle bize.
Tamam söylüyorum.
Bak demiştim kardeşim, Sonic iyileşecek.
Yaşasın be yaşasın, hayat yüzüme güldü.
Bu sefer iksiri kendim koruyacağım. Ve kendi ellerimle içireceğim Sonic'e, merak etmeyin. Hepiniz bana güvenebilirsiniz.
Ben zaten sana güveniyorum Kerem abi. Ben zaten sana güveniyorum Kerem abicim. Hadi bakayım bu iş sende.
Tamam tamam merak etmeyin çocuklar. Siz Sonic'i bulun bana yeterli. Ben başından ayrılmayacağım Sonic'in hiç. Beyaz iksiri içireceğim, iyileşmesini bekleyeceğim.
Tamamdır o zaman, hadi işe koyulalım.